Cuma'dan çıktık. Birkaç kişi geldi. Paranın değeri çok düştü dedi. Ne olacak dedi. Hiçbir yere yetmiyor para dedi. Yani
Faiz yüksekliği, faiz yükseklikleri halde evet.
şimdi dün mecliste basın toplantısı yaptık. 200 lira banknot var ya, 200 lira.
Evet efendim.
O ilk tedavüle çıktığında 134 dolar ediyordu. 200 liralık banknot 134 dolar ediyordu. Şimdi dün hesap ettik, 7 dolar ediyor şimdi. 134 dolardan inmiş 7 dolar.
Üstelik
Ama şu arabanın fiyatı dolarla, benzinin fiyatı dolarla.
dün Genel Başkanım Tayyip Bey diyor ki
Şu cam dolarla, şu metalin fiyatı dolarla yani.
artık son noktaya geldi diyor Türk parası. Daha değer düşmeyecek diyor. Onu derken dolar yükseliyor.
Evet.
Onu derken ekrana bakıyorum.
Evet.
O cümleyi konuşurken dolar yükseliyor.
Zaten faiz yükseldiği halde tekrar bu yükselmiş döviz, altın.
Yani çünkü bu iş biraz hukukla ilgili, adaletle ilgili. Hukuk olmayınca, adalet olmayınca para kaçıyor.
He, Ali abi şu adam da bu milleti kurtarır, bu devleti kurtarır.
Nasılsın?
Bu nedir ya? Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı vallahi ya.
He, öyle mi?
Öyle.
He?
Onun için çalışıyoruz ya.
Sizin döneminizde ülkenin ekonomisi çok iyiydi ya. Şu anda da dünyanın en iyi ekonomisti başımızda.
Geç şu Merkez Bankası'nın başına da başkanım.
Öyle diyor.
Başkanım şu Merkez Bankası'nın başına.
Yani şer üçgeni ablukaya almış, hareket edemiyorum diyor işte. Ne yapsın yani?
Vallahi billahi ben.
Biz zaten korkuyoruz. Size bir şey yapmıyor iyi. İyi yani.
Ya şimdi korkmuyorum ben buradayım deyince işte işiyor.
Ben de korkmuyorum.
Ama ses çıkartmayınca şey yapıyorlar biraz.
Hayır, ben sosyal medyada paylaşıyorum, engelliyorlar hemen.
Vallahi sizin
Bu çiftçinin tarımı, hayvancılığı, bu paranın değeri ne olacak?
Sağ ol.
Sizden bilgi almak istiyorum. Bir eski Maliye Bakanı olarak da memnun olurum yani.
Valla keşke keşke iyi olacak diyebilsek ama bizim şu andaki yönetimde fazla bir umudumuz yok maalesef yani.
Paramız zaten bitti, çapı doldu.
Öyle öyle.
Onu biliyor. Ama bu hayvancılık, çiftçilik, bu işsizlik, bu sizlerden bir yardım
Başkan
Enflasyon yüksek zaten.
bekliyor halk.
Maalesef çiftçi unutuldu. Maalesef. Boyuna ithalat, buğday ithalatı, et ithalatı. Dışarıdan hazır almak kolaylarına geliyor maalesef. Biz de üzülüyoruz. Biz de üzülüyoruz.